Abi silah bulamadım. İçeri girdim, adam silah almıştı.
Vallahi ben de zar zor yaşıyorum.
Sen orada adam var mı? Adam
Olmaz mı adam? Savaş alanı ya. Aha 4 kişi oldu.
Oynayabileceksen oyna.
Adam indi. Vallahi yediler.
Anam.
2 kişi geliyorlar. Vallahi yedim. Gel buraya gel.
Ben birini aldım burada.
1 vs 2 atmışım. Felaket. Erkekler ya, bir de MC ile oynuyor. MC falan var burada. Onlar gene geldiler ha.
Adam var mı?
Var var, yine geldiler bunlar. Geri geldiler buraya. Lan botmuş. İçeriye bak bakalım kart var mı? Kart varsa al.
Allah senin belanı versin.
Yapma be abi ya.
Havada mı? Havada vurdu beni ya.
Hı.
Bakmadı ben gibi. Abi bunlar hepsi alan dışı gelecek ha. Bak geldi biri. Evet.
Onun olduğunu biliyordum da içeriye girmedi hemen yani. Yukarıda bitirdiğim adamları ha.
Şerefsizler pusuyorlar ya. Ben de pusuyum.
Help!
Abi ya.
Help!
Ya ben de
MS çok çıktı benim ya.
abi gelsene de.
Çok feci kastı şu anda.
Vallahi benim demesi var. Silahı zorla aldım.
Almıyor. Yemin şu an silah almıyor.
I got supplies.
400'lerde oldu MS.
Oha. Oha. Ben üstteydim. Bir an alta gittim. Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya? İnternet gidip geldi.
Nereye atlıyoruz?
Gelsin gelsin.
İnternetim gitti.
Atla ya Pochinki'ye. Arkandan ben de geleyim. Bulmuşlar.
Abi ben sıkıyorum. Niye sıkmıyor ya?
Sağdan oluyor. Abi parmaklık var mı?
Parmaklık yok. Ondan değil. MS var MS.
E o MS'den de var. Hı.
Burada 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 sıkarsın abi. Aa, sıkamadım mı? Sen de mi öldün?
Awesome.
Uçtu gibi ha. Bak. Aynen ileride ileride sık şuna sık.
Tamam.
Marked a location.
Bak bir kişi daha var.
Ben nerede abi?
Evin orada.
Watch out!
Evin orada aynen.
Marked a location.
Adam.
Sık şuna da sık.
Ya biri daha indi.
Help!
Oy. Öldüm. 3 numara bana gel direkt. Numara abi. Bana cover ol, arabayla bana gel. Önümde dur direkt. Önümde dur.
Oo, kaçamadım valla.
Tamam. Bekle ben supportlayacağım. Altta bu arada.
Aşağı atladı.
Var mı başka?
Görmedim ha.
Biri İçeri gir. İçeri gir şu numara. Kendine bak.
Adam geldi.
Bu nedir artık? O yemekten dolayı adam öldü mü ölmedi mi bilmiyorum ki. Aa bak kaçıyor la adam. Kişi.
Watch out!
Ne sıkıyor abi herif? Yani kime sıkıyor?
Bize sıkmıyor da. Şu evlerin, bataklık evlerin orada. Aha bize sıkıyormuş.
Oo.
Artık değil ki orası artık.
Kesin var ya.
Üf. Vallahi şey yeleği aldı benim.
Bize göstermiyor bu.
Benim yeleği götürdü.
Marked a location.
Abi bana yetişebilir misin?
Ben geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ne oluyor? Nereye sıkıyorsunuz siz?
Abi önündeki o arkandaki.
Watch out! Help!
Oha adam mı var? Söyle, niye söylemiyorsunuz?
Vallahi ben görmedim.
Abi bin kere işaret.
Ya ben zannediyorum şey başka bir şey anladım ya. Varmış.
Abi supportla. Tamam supportla supportla.
Çık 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 adama bak adama.
Yok gelme gelme.
Kardeş adam sağımızda nasıl alamadın ya? Can basıyor Ayhan abi sen neredesin ya?
Gelsin abi kaldırmaya gidiyorum. Abi
Adam can basıyor. Kaldırmamız var mı bizim?
kaldırıyor. Yok bitti.
10, 10
Don't give up.
Benim varmış ya.
Your teammates can still recall you.
saniye var. Bitti.
Da kaldırma bitti.
Bitti.